Sen dur bari, dur, dur, dur. Biriniz durun ya. Abi aç, abi aç. Ne olursun aç şu telefonu. Of. Sakin ol Ekim. Sakin ol. Bir şey anlamamalı, hiçbir şey belli etmemelisin.
Sen benden mi kaçıyorsun?
Ne kaçacağım senden?
Ben de okulu kırdım senin gibi. Nereye gidiyorsun?
Eve.
Yapma ya. Hiç eğlenceli değilsin. Okulu kırıp eve gitmek neymiş? Atla hadi.
Gerek yok.
Evin bir yere kaçmıyor, merak etme. Biraz tur atalım, bırakırım ben seni.
Ya eve gidiyorum dedim.
Bana bak. Yoksa sen benden korkuyor musun?
Ne korkacağım senden ya? Arabana binersem susacak mısın? Bırakmana gerek yoktu, kendim giderdim. Sağdan. Sağdan dedim ya sana.
Pardon ya, bir şey mi dedin?
Geri dön, sağdan girecektik.
Buradan dönüş yok, dönersem ceza yerim.
Lütfü Allah aşkına bak şunu doğru düzgün yap, takır tukur sesler geliyor.
Merak etme, o iş bizde.
Vay be, arabaya bak anasını satayım.
Ekim?
Allah Allah.
Kızım ne yaptın ya?
Ekim görmedim.
Of, bilekliğin yüzümü çizdi.
Özür dilerim görmedim. Gel bir su tutalım.
Gel al gel. Tamam çok istiyorsan gel al.
Gerçekten. Sana inanan da kabahat. Ver telefonumu.
Ağlıyor musun sen?
Sokağı sevmiyorum. Buradan gitme dedim sana.
Neden sevmiyorsun? O gün. Kaza günü yani. Sen de yanındaydın değil mi? Arabayı kim kullanıyordu görmedin mi? Görmedin ama arkadaşına çarpıp kaçanın bizim okuldan olduğuna inanıyorsun.
Derdin ne senin?
Seni anlamak.
İndir beni. İndir dedim sana. Nereye götürüyorsun? İndir beni.
Olmaz. Eve bırakacağımı söylemiştim ya.
Tamam dön şuradan o zaman. Dön. Dön dön.
Soruma cevap vermedin. Sence arkadaşına çarpıp kaçan gerçekten bizim okuldan biri mi?
Sonra cevap verirsem inmeme izin verecek misin?
Hayır.
Bilmiyorum. Bilmiyorum tamam. Ha nereye gidiyorsun? Nereye götürüyorsun beni? Bırak. Dön şuradan bir yerden dön.
Geldik.
Nereye geldik?
Bin görürsün. Hadi gel. Güzel bir mekan burası.
Bak yeter artık çok uzadı bu konu, ben gidiyorum.
Oyun bozanlık yapma. Gel işte. Hem içeride tanıdık da var. Ayrıca evde oturmak için de okul kırılmaz. Hazal?
Okulu mu astınız siz?
Evet. Senin için sorun mu?
Yok yani benim için ne sorun olacak bana ne de. İkiniz ne ara bu kadar samimi olduğunuzu anlamadım.
Yok, samimi falan olmadık biz. Kendisi beni zorla getirdi. Bu arada sen burada mı çalışıyorsun?
Duyan da kaçırdım zannedecek. Bakma sen ona. Ne ısmarlıyorsun bize?
Geçin oturun siz.
Nereye oturmak istersin hanımefendi?
Her zamanki yerine otur paşam.
Abi baksana şuraya. Kanat Efendi yeni gelen burslu kızı kapmış.
Bu fotoğrafı Melisa'ya gönderelim hemen abi.
Ben Hazal'ı zengin sanıyordum.
Gönlü zengin onun.
Bakalım beğenecek misiniz?
Eline sağlık.
Senin uydurduğun bir şey mi bu?
İç işte.
Otursana.
Yok benim içeride işlerim var ama Ekim sen gelsene bir yardım et bana.
Hazal, bir şeye taşınacaksa ben yardım edeyim.
Yok biz Ekim'le hallederiz. Sen neden okulu kırdın? Kanat için mi?
Saçmalama, ne alakası var?
Ekim yanlış yoldasın. Kanat'ın etrafındaki kızları nasıl etkilediğini bilirim. Aşık olma ona.
Ya nereden çıktı şimdi bu?
Ben uyarayım da seni. Canını yakar. Adam gibi sevmeyi bilmez. Bakma öyle. Çok iyi tanıyorum kendisini. Neyse. İçeride işlerim var, onları halledeceğim. Bir şey lazım olursa seslenin.
Ben kendim giderim. Teşekkürler.
Niye teşekkür ediyorsun?
Kahve için?
Hazal ısmarladı, ona teşekkür et. Şş. Sana bir soru soracağım. Bana doğruyu söyleyeceksin.
Sor.
Sıkıcı biri miyim ben?
Nereden çıktı şimdi bu?
Kaçıyorsun yanımdan. İlk defa başıma böyle bir şey geliyor.
İşlerim var.
Hani eve gidiyordun?
Evde işlerim var.
Çok inandırıcı.
Okulda görüşürüz. Karakola gideceğiz.
Ne yaptığını sanıyorsun sen? Hı? Senin derdin benimle. Arkadaşımdan uzak dur.
Durduk yere başıma bela açarsan sonuçlarına da katlanmak zorunda kalırsın. Sen sadece insanları gördükleriyle yargılayan bir aptalsın.
Aptal olabilirim belki ama en azından pislik ve suçlu değilim ben. O kazada benim arkadaşım sadece ayaklarını kaybetmedi. Siz genç bir kızın hayatını elinden aldınız. Bencil, pislik, şımarık, iğrenç insanlarsınız hepiniz.
Peki aramızda ne işin var o zaman? Niye bu okula girmek için kendini paraladın? Ben cevaplayayım. Dedektifçilik oynamak için. Ne oldu kahraman kız? Susup kaldın. Cevap versene.
Sana ne? Ha diyelim ki öyle. Ha diyelim öyle, ne yapacaksın? Nasıl bir zorbalıkla susturabileceksin beni?
Bekle. Bekle ve gör.